4. sınıf matematik çevre problemleri. Merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle 4. sınıf matematik çevre ölçme problemleri çözeceğiz. Benimle birlikte çözmek isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten indirip benimle aynı anda çözebilirsiniz. Birinci soru. Bir sınıftaki yazı tahtasının uzun kenarı 210 cm, kısa kenarı 90 cm'dir. Buna göre yazı tahtasının çevresi kaç santimetredir? Soru bize bir yazı tahtasını vermiş görsel olarak. Yazı tahtamız bir dikdörtgendir ve dikdörtgenin iki kısa kenarı, iki de uzun kenarı vardır. Kısa ve uzun kenar uzunlukları verildiği için hemen gösteriyorum. Kısa kenarı görüyorum 90 cm, uzun kenarı da 210 cm. Yazı tahtasının çevresi benden istenmiş. Yani bir dikdörtgenin çevresini hesaplayacağım. Dikdörtgenin çevresi için bütün kenarları toplayacağım. Uzun kenarlar ve kısa kenarlar toplanacak ki çevre uzunluğu bulunsun. Öncelikle kısa kenarlar 90 cm olduğunda ve uzun kenarlar 210 cm olduğundan yazıyorum. Birinci uzun kenar, ikinci uzun kenar. Artı iki tane kısa kenarım olduğu için birinci kısa kenarım ve ikinci kısa kenarım. Ben bu 4 tane uzunluğu topladığımda sonucu elde edeceğim, çevre uzunluğunu. Alt alta yazdık. Toplama işlemini yapıyoruz. Toplamda 600 santimetre olarak buldum yazı tahtasının çevresini. İkinci yol olarak da şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorum ki ben uzun kenardan 2 tane var elimde, kısa kenardan da 2 tane var. O zaman çevre eşittir derim. 2 çarpı parantezin içerisine bir tane uzun kenar, bir tane de kısa kenarı yazarım ve parantezi kapatırım. Bir tane uzun kenarım 210 cm, diğer kısa kenarım 90 cm. İkisini topladığımızda 300 cm yapacak. Bunlardan bir uzun bir kısa daha olduğu için, yani 2 ile çarpmam gerektiğinden 2 çarpı 300 santimetreden yine dikdörtgenimin 600 santimetre uzunluğunda olduğunu bulmuş olacağım. Her iki çözüm yöntemi de doğru. Siz hangisini daha kolay, daha akılcı buluyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama her iki yöntem de sizi doğru sonuca götürecektir.
İkinci soru. Kare şeklindeki bir panonun bir kenarı 13 santimetredir. Buna göre panonun çevresi kaç santimetredir? Yine görsel olarak bir pano verilmiş. Bu panonun kare olduğu söylenmiş. Hemen kare bilgisini hatırlıyorum. Karenin 4 tane birbirine eşit kenarı vardı. Şöyle görüyorum. Ve bu kenarlardan her birinin uzunluğunun 13 santimetre olduğu söylenmiş. Ben bunları tek tek üstüne yazdığımda zaten çevresini hesaplayabilirim değil mi arkadaşlar? Çünkü çevre demek bütün kenarların toplanması demek. 4 tane kenar birbirine eş olduğuna göre yine 2 tane yöntemden çözebilirim. Birinci yolumuz bir kenarı 13 santim olduğundan ve aynı kenarlardan 4 tane olduğundan bu 4 tane 13'ü yan yana yazıp toplarım ve çevre uzunluğunu hesaplarım. Tamamı hesapladığımızda 52 santimetre panonun çevresini bulduk. Ayrıca ikinci bir yolum var. Böyle 4 tane 13'ü yan yana yazıp toplamak yerine ben 13'ü 4 ile çarpabilirim değil mi arkadaşlar? Yani 4 tane 13'ü yazmak yerine çarpma işleminden faydalanmak daha kolay, daha kısa. O yüzden karenin çevresi eşittir diyorum 4 çarpı karenin bir kenarı. Karenin bir kenarı 13 santimetreydi. Ben bunu 4 ile çarptığımda yine karemin yani panomun çevresi uzunluğunu bulurum. Çevresi yine 52 santimetre olarak gelecek. Yine görüyorsunuz iki farklı yolda kullansak sonuçlar birbirinin aynısı çıktı. Çünkü çözüm yolları her ikisinde de doğru. Üçüncü soru. Kare şeklindeki bir okul bahçesinin çevresi 840 metredir. Buna göre okul bahçesinin bir kenarının uzunluğu kaç metredir? Az önce de bir kare sorusu çözmüştük çocuklar ve orada demiştik ki karenin 4 tane kenarı var ve bu 4 kenar birbirine eşit. Ve az önceki sorumuzda o 4 kenarı tek tek topladık. Burada ise kenar uzunluğu verilmemiş, bizden isteniyor ama çevresi verilmiş. Okul bahçesi kare, görüyorsunuz yine görselimizde var. O zaman hemen bilgileri yazalım. Çevre 4 çarpı karenin bir kenarı. Çünkü bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için yan yana 4 tanesini toplamak yerine 4 ile çarpmak daha kolay demiştik. O zaman çevre uzunluğu 840 eşittir 4 çarpı bir kenar uzunluğu. Peki çarpma işleminde çarpanlardan birisi bilinmediğinde kullanacağımız yöntem bölme işlemi. Yani çarpımı, sonucu çarpanlardan birine böldüğümüzde diğer verilmeyen çarpanı bulabiliriz.
Hemen 840'ı 4'e bölüyorum bu tarafta. 8'in içinde 4, 2 kere, 2 kere 4, 8 yazdım. Kalan 0. 4'ü aşağıya indiriyorum. 4'ün içinde 4, 1 kere yazdım. 4 kere 1, 4 çıkardım. Yine kalan 0. Yukarıda zaten tek 0 kaldı. Onu da o zaman 1'in yanına koyuyorum ve sonuç olarak 210 geliyor. Evet, 840'ı 4'e böldüğümüzde 210 bulduk. Bu 210 metre olacaktır. Okulumuzun bahçesi bir kareymiş. O zaman bir uzunluğu 210 metre. Dördüncü soru. Dikdörtgen şeklindeki bir kitabın çevresi 70 santimetredir. Kitabın uzun kenarı 20 santimetre olduğuna göre kısa kenarı kaç santimetredir? Yine görselde bize bir kitap verilmiş. Dikdörtgen olduğu söylenmiş bu kitabın kapağının. Baktığımızda kitabın kısa kenarları ve uzun kenarları olduğunu görüyorum. Uzun kenarı 20 santimetreymiş. Hemen yazdım. Kısa kenarın uzunluğu verilmemiş ki zaten benden istiyor. O zaman şuraya şöyle bir soru işaretimizi koyalım. Bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey daha var ki o da dikdörtgen şeklindeki o kitabın kapağının çevresi 70 santimetre. Dikdörtgenin çevresi biliyorum ki iki tane kısa kenarın toplamı ve iki tane de uzun kenarın toplamı ile elde edilirdi. Uzun kenarları topluyorum. 20 santimetre, 20 santimetre daha toplamda 40 santimetre uzun kenarların toplamı. Şimdi tamamı 70 santimetreydi. O zaman bu 70 santimetreden 40 santimetre olan uzun kenarların toplamını çıkardığımda geriye 30 santimetre kalacak. Ve bu 30 santimetrede iki tane kısa kenarın toplamı arkadaşlar. Yani ben iki tane kısa kenarı topladığımda 30 santimetre bulmuşum. İki tanesi 30. Bunlar birbirine eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla şimdi bölme işlemini kullanacağım. 30'u 2'ye böldüğümüzde, yani iki eş parçaya ayırdığımızda her bir kenarın 15 santimetre olması gerektiğini bulacağız. Yani kısa kenarımız 15 santimetreymiş. Beşinci soru. Aşağıdaki şekilde dikdörtgenin uzun kenarı 16 santimetre, kısa kenarı 8 santimetredir. Dikdörtgen ve karenin çevre uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bakın bize bir dikdörtgen bir de kare verilmiş. Dikdörtgenin uzun kenarı ve kısa kenar uzunlukları belli. Uzun kenarı 16 santimetre, kısa kenarı 8 santimetre. O zaman tam karşısındaki kısa kenar da 8'dir ve tam karşısındaki uzun kenar da yine 16'dır. Ama bu karenin hiçbir kenar uzunluğu verilmemiş ki zaten biri bile verilse hepsi birbirinin aynısı olacak. Yani şurası A ise karşılıklı her yer A santimetre olacak.
Verdiği bir bilgi var. O da şu şekilde. Dikdörtgen ve karenin çevre uzunlukları birbirine eşit. O zaman ben önce dikdörtgenin çevresini bulayım. Sonra da aynı uzunluğa demek ki kare de sahip olacak. Buradan çözüme de başlayabiliriz o zaman. Hemen dikdörtgenin çevresini hatırlayalım. Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpacaktık. Uzun kenarımız 16 cm, kısa kenarımız 8 cm, topladım 24 cm. 2 ile çarptığımda dikdörtgenin çevresi 48 cm olarak bulunacak. Bu aynı zamanda karenin de çevresine eşit olduğu söylendiği için demek ki karenin çevresi de 48 cm. Şimdi karenin çevresinde bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için bir kenarı 4 ile çarpmak bana çevreyi verecekti. Çevre 48 cm. Bir çarpan 4, diğer çarpanı yani kenar uzunluğunu bilmiyoruz. O zaman bölme işlemini kullanacağız yine burada. 48'i 4'e böldüğümüzde 12 santimetre karenin bir kenarının uzunluğunu bulacağız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.